Bunu böyle elimde zımparayla yaptım.
Sticker burada. Bunu ısıtarak çıkartacağız.
Tamam.
Aldığı zaman araç marşına basmadan kullanmak için.
beş milim arkalık dediğimiz malzeme ile aracı kapladığımız folyo ile aracın iç hoparlör
beş milim iki on iki seksen tek yüz boyalı medefe, ham medefe.
Hakan abi ben şunu yaptım. Sürgü çirkin duruyor diye. Bunu böyle elimde zımparayla yaptım. Hem biraz motif oldu.
Eline sağlık.
Sürgü burada çok kaba duracaktı. Çünkü aynısından hoşuna giderse diye ben bağlamadım onu. Buraya da yaparız.
Aç kafa, aç kafalı bir şey koysak, kulp koysaydık burayı çok daraltacaktı zaten.
Çok daraltıyor. Olmuyor yani o zaman. Yani bunu ben biraz daha yumuşatacağım tabii. Yani ben sırf sen gör diye bunu yaptım abi.
Tamam, ellerine sağlık.
Böyle bantla yapıştırdım.
Şimdi ne yapacağım? Burası şu ara kalkacak zaten.
Bunu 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 alıyoruz buradan.
Şuradaki kol kalkacak.
Şöyle bir masif koyacağız abi, beş santim. Sonuna kadar. Sonunda da bir masif. Bu kabalık kalkıyor yani.
Geçmiş olsun.
Biraz da geniş, ortamı geniş gösterir yani. Yengem çok haklı burada.
Tamamdır, süper. Bu kafadaki de kalktığı zaman zaten araba iyice genişleyecek.
Yani. Evet abi. Genişleyecek. Hem de ortamı da geniş gösterecek.
Ellerine sağlık.
Estağfurullah. Abi bunları da taktım bak.
Oo, basaçlar takılmış.
Bunlara kulp takmıyorum. Bunun kendisinde gelen kulp var ya abi.
Evet.
Onları bu çekmecelere takacağım ben.
Tamam, süper.
Olmaz mı abi?
Süper, süper.
Buna kulpa ihtiyaç yok zaten.
Evet abi, elektrik tesisatını döşüyoruz. Buzdolabına, elektrik kompresörüne. Kompresörü arabanın havasını beslemek için kullanacağız. Yani araç havası aldığı zaman araç marşına basmadan kullanmak için. Buzdolabına iki yüz yirmi kullanıyoruz. Ee, maceratöre kablosunu çekiyoruz bu şekilde. Abi şu şeyi ben bir
Havalandırma ızgaraları herhalde en yakışacak kendi otobüsün kendi ızgaraları diye söktük. Şimdi tabii yılların pisliğini temizlemeye çalışıyoruz burada. Sonucu göreceğiz. Şu anda temizleniyor gibi gözükmekte. Şimdi otobüse doğru gidelim. Bakalım neler yapılmış. Şu an itibariyle kabası tamamdır. Akıllı prizimiz geldi. iki yüz yirmilerimiz tamam. M P P T solar cihazımız tamam. Hatta şu anda yirmi altı nokta sekizi basıyor. iki yüz otuz altı da. Peki, zaten akü bankamızı tertemiz yapmıştık. Geliyoruz yukarıya. Yukarıda
Ev sahipliği yapacağı Süper Kupa maçı koronavirüs vakalarının gölgesinde oynanacak.
ledler çekildi. Buranın kompozit panelleri geldikten sonra şu anda evet buz gibi buzdolabımız da tamam.
Beşiktaş'ta on bir, Antalyaspor'da da dört eksik bulunuyor. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Galatasaray'ın geleceğine yönelik cesaret gerektiren kararları almaya devam edeceğiz. Biz ve Galatasaray diyen kalabalık.
Buzdolabımız çalışıyor. Maun, maun kesiyoruz.
Yunus Ustam, onu nereye kesiyorsun?
Koltukların masası olacak abi.
Koltukları olacak. Koltukların? Koltukların üzerine.
Evet. Koltuk yerleri var ya, onların masası olacak abi.
Tamam.
beş milim iki on iki seksen tek yüz boyalı medefe, ham medefe. Şimdi ebatlanacak. Ebatlamaya geçiyoruz. Abi alabilir miyiz?
Ali bu e, lazer mi C N C mi? Testere kesim.
C N C tarzı testere var. Testere ile kesiliyor. Ebatlama diye geçiyor. Sektör dört yüz yetmiş makina. İtalyanların.
Bu beş milim arkalık dediğimiz malzeme ile aracı kapladığımız folyo ile aracın iç hoparlör kısımlarındaki bölgeleri kaplayacağız. Antrasit gri kullanıyoruz bu arada. Uygulamaya başlayalım. Aynı zamanda aracın dışını da bununla kaplayacağız. Hem dış hem iç birçok yerde kullanılabilen bir malzeme. Otomotiv, gemi, hemen hemen her alanda kullanılıyor.
Yunus Usta zaten Joker gibi her yerde.
Şimdi Emrah, kaplarken biz hep bir baloncuk yapıyoruz, hava yapıyoruz. İçine genel su koyuyoruz, suyu atamıyoruz. Bunun esası ne abi?
Abi e, sulu olan aslında şöyle diyeyim, e, acemi işi bir. Bir de bazı folyolar var. Suyla yapılabilen, biraz daha elastik. Ör- örneğin araç farlarında kullanılıyor. Bizimki normal, uygulaması kolay. Aslında bilene kolay gerçi de. Ama yine de birkaç kez bakılınca yapılabilecek bir şey. Yani çok da zor bir şey değil aslında. Evet, bu kadar. Evet, malzememiz hazır.
Aracın öncesinde yan camları kaplayalım dedik. Daha sonra ufak tefek bir zımpara işleri geçince kaportaya komplesini kaplayacağız. Şu an itibariyle Emrah'la Oğuzhan'ın kapladığı yerler burada gördüğünüz gibi. Aracın rengi zaten çıktı ortaya.
Sticker'ını bunu ısıtarak çıkartacağız.
Biraz daha yüksek sesle konuşsan Oğuzhan.
Bu sticker burada. Bunu ısıtarak çıkartacağız.
Tamam.
Evet, üzerindeki yapışkanını temizleyeceğiz.
Öncelikle üstü kapladık zaten.
Solüsyonla. Üzerine folyo yapacağız.
Devam edeceğiz.
Evet Emrah, ne alemdesin?
Şu an abi üst klima köşelerini yapacağız. Ondan sonra diğer tarafı yapacağız. Ondan sonra bugün işimiz tamam. Dedik ki okey gelmiş ya. Yeter abi artık.
Gördüğünüz üzere yatak bitti. Artık hemen hemen şekillenmeye başladı. Buradaki koltuklarımız da geldiği zaman rahatlayacak. Ortayı bayağı direndim ama kapatmamak için. Bu oldukça mesafe kazandırdı. Hadi ben birazcık boydan kurtaramayacağım belki ama bir doksan iki ile o kısımda artık eğilerek yürüyeceğiz gibi gözüküyor.